Yepyeni bir Anti-Royal videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni sezon güncelleme detayları belli oldu. Ben buraya zaten fotoğraf olarak da koyarım ama aralarından beni en etkileyeni Tomruk'a gelen muazzam güçlendirme oldu. İnanılır gibi değil ama Tomruk hasarı tamı tamına yüzde bir artmış. Anlayacağınız artık bu destede varile ihtiyacımız kalmadı. Onun yerine Tomruk alacağız diyelim ve hemen ilk kurbanımızı bulalım. Tamamdır, artık ilk elemanı bulduk. Adama bol şans diyelim. Rus bir oyuncu geldi. Arkadan fırınla çıkalım. Şu anlık sadece çarpma attı ama bu arada arkadaşlar siz benim kullandığım destenin bu versiyonuyla oynayacaksanız sakın Tomruk kullanmayın. Onun yerine Barbar Varili alın. Gerçekten acayip fark ediyor bu arada. Çok önemli. Şu anlık önden çıktık. Bunu öldürtür mü bilmiyorum. Şansımızı denememiz lazımdı ama. Acaba balonlu bir deste mi kullanıyor? Yani fırınla birlikte herhalde onu öldürürüz artık. Ateş ruhu atlarsa öldürdük. İyi bari. Topçu Kule Birliği'nin vuruş hızı da yüzde beş daha nerflenecek yeni sezonda bu arada. Onu da söyleyeyim. Artık Topçu Kule Birliği'nden de kurtulacağız. Bir koç binici de bassak peki nasıl olur? Şu anlık gerekirse bir çarpma birazdan atabiliriz. Bir çarpma atıp özellik basalım. Prensi daha rahat gebertelim. Bombacıyı zaten koç binicinin özelliğiyle beraber normalde gebertmiş olmamız lazımdı ama takdiri ilahi. Yani olmayınca da olmuyor demek ki. Şöyle bir iskeletler bırakalım. Bombacı görmesin iskeletleri. Oduncu kuleye gelip bir tane vurur mu? İyi bari vurmadı. Benim anlamadığım koç binicinin özelliği var ya, böyle giderken kartlara yavaşlatıyor, böyle vuruyor orada, hasar vuruyor. Acaba neden sadece prense sürekli vurdu? Hani arkada hemen böyle çok yakında bombacı da vardı. Bu zenci demek ki işi bilmiyor. Arkadan bir fırınla çıkalım. Yandan biri bana öpücük atıp beni tahrik etmeye çalışıyor. Hemen bir karşılık vereyim şöyle. Dev var, prens var. Mezarlık var mı bu destede acaba? Bu sezon acayip mezarlık metası oldu. O yüzden belki mezarlık eklemiş olabilirler bu desteye ama arkadan şu an bir Ruh İmparatoriçesi bırakalım. Yani başka bir şey atmaya da pek gerek var mı diye düşünüyorum da. İlk önce şöyle bir çarpma. Tamam, prensi durduralım. Ondan sonra bir iskeletler. Sadece bir tomruk at, fırın atalım. Fırın da attım, yetişmedi ama. Çok artık canım sıkılmaya başladı ya. Tamam, yapacak bir şey yok. En azından kuleyi vermedik. Buna da şükür. Kuleyi de verebilirdik. Birazdan veririz. Şimdilik bir atak yapalım öyleyse. Bombacı atlatacak mısın? Çok güzel. Yani şimdi bir şansımız var en azından. Şöyle bir çarpma. Prensi öldüremiyoruz mesela. Az önce de bombacı ölmedi. Oğlum bu neden böyle oluyor ya? Ne, nerede bizim verdiğimiz hasar nerede lan? Gerçekten beni bu oyuna başlatan kuzenimin de... Bak hiç hareketin sırası bile değişmez mi? Orospu çocuğunla ya. Bak bak bak. Arkadan Ruh İmparatoriçesi'nin böyle hani bir kare sağa sola bile atmıyor ya. O bile değişmiyor böyle. Kuleyle birlikte bir çarpma atalım da belki bombacı ölmek ister. Heh, iyi bari. En azından öldürdük. Gene atak yapamayacağız ama olsun. Şuradan bir imparatoriçe. Tamam, oduncu ancak kuleye öfkesi vurur. O yüzden sıkıntı yok.
İyi bari kulede çalışıyor. Bizim İmparatoriçe'nin yarı canı duruyor. Şuradan bir boss haydut bırakalım. Hatta bir de fırın bırakalım ki evrimli fırın dönsün. Tamam devam. Sonrasında bir özellik. Şuradan bir tomruk. İyi bari bombacı öldürecekmiş. Oy çok güzel. Nasıl oldu lan bu böyle? Adam yarım saattir yakalanmayıp nasıl bu kadar salakça yakalanabildi? Çok güzel. İmparatoriçe bir tane daha vuraydın be kızım be. Tamam şuradan bir çarpma atalım. Aldık maçı. İyi oyun diyeyim. Ne kadar lanet bir maçtı be. Tamamdır. İkinci rakibi de bulduk. Az önceki maçı gerçekten çok beklenmedik bir şekilde çevirdik. Umarım diğer maçlarımız daha güzel geçer diyelim. Adama da bol şans diyerek arkadan bir fırın bırakalım. Genelde sürekli ilk hamleyi ben yapmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Çünkü eğer beklersem adamlar bir bir buçuk dakika bekliyor. Yani beklemeyelim diyorum videoda. En azından siz de sıkılmayın diyorum. Adamlar oynamadığı için ilk kartı ben atıyorum. Şuradan bir Ruh İmparatoriçesi. Sonrasında bir iskeletler bıraksak. Bir de çarpma bırakalım. Bir yandan evrimi dönsün. Bir yandan savunmayı rahatlatalım. İki taraftan da şu anlık hasar şuradan yiyeceksek yiyeceğiz. Tamam yemedik. Gayet güzel. Bu eşleşme muhafızda diye biliyorum ama belki uzatmalarda bize dönüyor olabilir. Bir tane vuracaksın mı kızım benim? Hadi bakalım. Ah ucu ucuna. Ama karşıda olsa vururdun. Ya bizde olunca öyle vurmak istemiyorsun. Dünya barışı yapıyorsun. Arkadan bir fırın bırakalım. Ateş ruhlarına da izin vermeyecek ve sürekli üstümüze barzo barzo muhafız atakları yapacak. Mesela bunda domuzcuklar var mı bilmiyorum. Muhafızlar destesinin bazılarında domuzcuklar olabiliyor. Eğer domuzcuk varsa da sıkıntı. Biraz arkadan çıkalım Boss Haydut'la beraber. Makineyi birazdan İmparatoriçe ile kesmeyi deneriz. Yapacak pek bir şey yok onun dışında. Arkadaşlar şansımızı deneyelim bence ya İmparatoriçe ile. Muhafız geleceğini düşünüyorum ama. Tamam. Şöyle bir özellik bassak güzel. Ondan ona artık evet. Yani şimdilik bir iskeletler, ondan sonra bir Goblin laneti daha çabuk ölmeleri için. Hem de muhafız hızlanmasın. Sonrasında şuradan bir tomruk bıraksak. Ee, çok kötü bir savunma değil. Sadece sağdan biraz hasar yedik. Yapabilecek bir şey yok. Normalde bu desteğe elim ısınık değil. Hani pek kullandığım bir deste değil. Sadece iki versus iki modlarında falan kullandım. Ama oynaması o kadar zor bir deste değil. Yani rahat kullanılabiliyor. Bu desteği tavsiye ederim. Tek sıkıntı şu: Ruh İmparatoriçesi havada giden tarafı var ya. Yani şu havada giden Ruh İmparatoriçesi'nin canı yüzde on azaltılacak yeni sezonda diye biliyorum. Eğer yanlış bilmiyorsam. Ben buraya onu fotoğraf olarak da eklerim. Doğru mu yanlış mı onu görürsünüz zaten. Onun dışında tekrar bir muhafız hata yapacağı çok açık ama bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Makineyi bize öldürtmez muhtemelen. Tamam, arkadan bir boss haydutla çıksak. Makineyi o ikinciyi vursa benim için yeterli bu arada. Oo çok güzel. Ya bu kart felaket güçlü bu arada. Bunun nerf yemesi çok mantıklı oldu ha. Bir fırın. Hemen şöyle bir goblin atı. Aklımda çok güzel bir şey var. Buna yakalanabileceğini çok düşünüyorum aslında. Hadi artık. Hadi. Lan boss haydut hadi diyoruz. Tamam hadi devam devam devam. Kuleyi görmemek için çok şov yaptım be kızım be. Özelliğini basmayacağım. Belki bir kart atar oraya. Tamam. Alev topu da geldi. Uy fırda tutturamamış. İyi oyundu diyelim. Gerçi şeyi çevirmiş olabilir kafesi ama. Hızlı vurduk. İyi oyundu diyelim tekrardan. Maç bitti. Buna da iyi oyundu diyorum. Karşılık vermiyor. Öyleyse vites topuzu götüne girsin emojimizi atalım.
Tamamdır, bir diğer rakibi de bulduk. Adama bol şans diyelim. Arkadan bir fırın bırakalım. Bu arada arkadaşlar son zamanlarda yorumlarda çok görüyorum. Abi beş altı aydır kız tavlama taktiği vermiyorsun. Eridik, kuruduk, bittik artık duvarlara tırmanıyoruz diyorsunuz. Şuradan da bir çarpma atalım. Ben de sizin için artık bir taktik vereyim dedim ama ilk önce dom almayalım adama taktik vereceğiz diye bir boss haydut. Tam zamanda yetiştirdik mi boss haydut'u? Çok güzel. Kızlar ısrarcı erkeklere bayılır arkadaşlar. Mesela kıza çıkma teklifi ettiniz, tamam mı? Kız kabul etmedi. Yok dedi, ben şu an ilişki istemiyorum falan filan dedi. Çok ısrarcı olacaksınız. Kızlar buna bayılırlar. Keşke bir tomruk tahmini yapaydık ama nereden bileyim ipnede goblinler olduğunu. Baktı çok ısrarcı, diyecek ki bu demek ki beni çok seviyor. Ben aradığım erkeği buldum diyecek. Hatta bundan sonrasında benden değil bir tane Japon bir hanımefendiden dinleyin.
Türkiye'yi nasıl buldunuz hanımefendi?
Biz tatile geldik. Hipnoz diye bir adam peşimi bırakmıyor. Otele gidelim diyor.
Zaten gördüğünüz gibi hanımefendinin de ne kadar memnun olduğunu anlamışsınızdır yani. Soldan şu anlık bir koç bininci bıraksak, atağımızı desteklesek bundan pek bir şey çıkmaz diye düşünüyorum ama en azından denemedik demeyelim. Tamam, şöyle prensesle birlikte bir çarpma atalım. Tomruk atmasa çok güzeldi biliyor musunuz? Bir ateş ruhu son anda çıkıp kuleye gider misin oğlum? Hadi artık. Hadi vur atla artık be. Çok güzel. Buz ruhunu da tutturamadı enayi. Yani nereden atsan ayrı bela. Bari goblin laneti atayım şuradan da daha rahat ölür belki. Çok da fark etmedi. Bir vuruş kurtardık lan iki iksire. Yalnız çok matrak davrandık. Çok espriye vurduk işi. O yüzden böyle oldu. Şu an ciddiye alalım da buradan vermeyelim maçı. Arkadan bir imparatoriçe ile çıkalım. Zaten on yedi saniye sonra iki x'e giriyoruz. Biraz daha eşleşme bizim için belki rahatlayabilir. O roketi mesela şimdi şeytanı dinlesem bunun bir tarafına sokasım geliyor ama niye böyle bir şey yapayım değil mi? Evet. İlk önce bir boss haydut. Tamam. Bu özellik basmayı falan erkenden akıl edemez. Bir geriye götürelim haydut'u. Tamam, tekrar. Hadi artık. Güçlü madenciyi öldürmek için hepsi. Belki goblinler gelir onun önüne. Tomruk güzel gitti mi? Bir tanesini mi öldürdü? Attığım güne de lanet olsun. Soldan belki fıçı gelir. Devam. Buna roket atarsa hemen köprüden gireceğim bu arada. Adam da o kadar cahil değil tabi. Tamam, biz şansımızı deneyelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hadi geç köprüyü. Roketi güzel kullandı mı acaba? Ya bu roket kullanmayı buna kimler öğretti acaba böyle ya? Abi ezik de bir şeye benziyor Allah affetsin ama değil mi acaba? Belki bir fıçı hata yapar. Şöyle bir iskeletler bırakalım öyleyse. Tamam, devam. Yani sıkıntı yok. Boss Haydut oradan zıplar ona. Hemen şöyle köprüden Ruh İmparatoriçesi. Biraz kartları mesafeli atmak lazım. Önüne bir şey gelebilir. Goblinler gelebilir. Tamam, her şey çok iyi. Hadi artık köprü, git artık. Ama kuleye artık gitmelisin kızım. Çünkü ben nasıl seni kuleye götüreceğim oğlum başka türlü ya? Bir goblin laneti hadi artık. Bu sefer de roket mi attı orospu çocuğu? Bak görüyor musun? Bak ibneliği, rezalete bak. Tüh, Allah kahretmesin. Tamam, yapacak bir şey yok. Şuradan bir tomruk gönderelim. Buradan da fırın basalım.
Bu kuleye vurması önemli değil. Onun önüne kart atıp sadece fazladan vurmasın. Amacım o zaten. Bir ruh imparatoriçesi. Mesela prensesi kesmemize asla izin vermeyecek. Devam edelim. Tamam. Roketi güzel atmadı. Atmasan olacak. Baksana prensesi de öldürmenin şu anlık bir yolu yok mesela. Çarpma da atsak kuleye vuramayacaktı arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok bu arada. Tamam. Soldan atalım Tomruğu. Şuradan iskelet. Tamam, ondan sonra bir fırın. İyi bari güçlü madenci ittirdik. Biraz geri gelelim. Çok canlı yiyecek yoksa boss haydutun. Tekrar bir roket mi denesek, Ruh İmparatoriçesi mi denesek? Maçı alma şansımız aslında var biliyor musunuz? Tamam, şuradan bir çarpma atalım. Topun biraz canlı yesin. Yani roketi iyi kullanmıyor bu arada ama. Soldan hala devam etmemiz lazım. Topu çevirmesinde bir iki kart daha vardır bunun. Tomruğu bir tık erken atmalıydık. Bir İmparatoriçe artı iskeletler. Zenci, Zenci vursana Zenci. Ama bir roketlik can kaldı Zenci, bak ne yaptın bu bize ya? Helmut Kohl. Orospu çocuğu. Bu ismi de kimler koyuyor bunları acaba? Nereden böyle denk getiriyorlarsa neyse. Canımı sıkan şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Adam zaten böyle ezik olduğunun farkında. Diyor ben ezik bir oyuncuyum. Savunmayı yapamayacağım diyor. Tam orada roketi basıyor ya. Ya çoğu yerde roketi bile tutturamadı. Hani üç kartı atıyorsa iki tanesini tutturuyor, birine tutturamıyor falan. Hani bu adama sırf böyle eşleşmeden dolayı yenildik. Bir de sağ taraftan çok fazla hasar yemişiz. Onun farkında değildim o kadar hasar yediğimizden. Onun da tabii ki payı var. Erken bir özellik bassak ona mutlaka bir tane vururuz ya da onun önüne bir kart gelir. Tamam, şöyle bir iskeletler bırakalım. Tekrar özellik basmaya pek gerek yok çünkü buradan atak da çıkartamayız. Tamam, bir fırın bırakalım. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi şu anlık bir atak yapamayız da bu elektro neymiş be abi? Böyle gelip bir tane de kuleye vursaydı vallahi desteği ekleyiverecektim onu. Şu an on iksirde bekliyorduk karşılıklı. Bir ruh imparatoriçesi bırakalım biz de. Ya erkenden bir atak denemek istiyorum. Özellikle oynadığımız deste zaten üstünlük kurma, baskı kurma destesi bir yandan. Tamam, bu açılsın. Zaten sağdan da hasar yiyeceğiz ya. Soldan da yiyelim, dengeli olsun. Hadi artık. Acaba ne taraftan bir atak desteklesek mi, hiç desteklemesek mi onu düşünüyorum. Evet, buradan hiçbir şey çıkmaz yine. Ya özellik basalım ama yine de bir şey çıkmaz. Olabildiğince Ruh İmparatoriçesi buna yardım etti. Yok. bir x'te bu adamı yakalamamız mümkün değil arkadaşlar. iki x'te üç x'te falan daha agresif oynarız. Şu anlık biraz savunmada kalsak bizim için daha iyi. Bir fırın falan bırakalım. Destesi balon destesi ise bizim için sıkıntı değil. Havaya bakan iki üç tane kartımız var. Fırın, koç binici falan filan. Yine de bir tomruk atalım da gelip orada kuleye vurmasın. Sadece öfkesi orada patlasın. Tamam. Şimdi bir imparatoriçe bırakalım. Şimdi bir boss haydut bıraktım. Tamam. Yani sonrasında bir şey atsak mı diye düşünüyorum da. Bir Ruh İmparatoriçesi biz de basalım. Kuleye hasar yemeyelim. Aslında çok güzel oynadık. Tam zamanında bir iskeletler. Şu an bir koç binici bıraksak bir atak destekleyebilir miyiz diyeceğim. Elektro büyücü gelir ama biz gene de burada şansımızı denemek zorundayız. Hemen bir evrimli fırın, oduncu falan da gelebilir diye. Büyücü gelmek üzeredir. Hemen bir tomruk atalım. Tamam. Ya hadi artık öl be abi.
Bir iskeletler bıraksak. Yine de çarpma atalım yoksa vuracak kuleye bu pezevenk. Şimdi boss haydut falan atıp durdurmayı deneyebilir ama koç binci ile bir şansımı deneyeyim ben yine de. Şöyle köprüden bir imparatoriçe bassak. Hadi bir tane oğlum, bir tane vuracaksın vuracaksın. Vurmak zorundasın da aslında be. Şöyle bir boss haydut yetiş artık. Tamam, birkaç saat bekledi ama gene de yetiştirdim. İyi bari. Bir iskeletler atalım. Biz haydutumuzu koruyalım burada. Şu an her şey bizim için daha iyi. Hemen bir fırın bırakalım. Kuleye zaten vurdurtmayacaktı. O yüzden özellik bastım. Güzel. Şöyle bir tomruk atsak peki. Yani çok güzel oynadık aslında da sonuç yok. Şöyle bir devam edelim. Yapacak bir şey yok. Evrimli çarpmayı kullanacağız. Adam da evrimli çarpmayı attı. Şuradan bir iskeletler. Bir tane goblin bile çıkartmazsak bizim için çok iyi. Çok ucu ucuna savunma yapıyoruz ama bir şekilde yapıyoruz ya. Şu desteği oynamayı öğrendik artık. Arkadan bir fırın bırakalım. Ya şuradan maç kaybetsem üzülürüm. Hem de Japon'a karşı. Gerçi biz Japon birine maç kaybetmeyiz. Ortalı bir imparatoriçe atalım. Gerekirse sağ tarafı falan da çekeriz. Muhtemelen gerekmeyecek. Topçu Kule Birliği olduğu için fırınlardan falan hiç hasar yemiyor adam farkındaysanız. O bizim için çok sıkıntı oluyor özellikle zaten. Devam. Tamam. Ya özellik falan bassın önemli değil. Şuradan bizim boss haydut da onun boss haydutunu görsün diye bir özellik yedirsek. Tamam, yakaladım. Burada bur-, bundan sonrası yani tutamaz herhalde. Bir goblin laneti. Şöyle bir çarpma. Hadi artık biraz hasar vuralım. Gene de savundu be. Sağdan özellik basmadım. Solu asıl almayı planlıyorduk ama hiç de istediğimiz gibi olmadı. Şöyle iskeletlerle şunun etrafını çevirelim. Tekrar bir koç bininci hata yapmak şu an için mantıklı değil. İlk önce bir Ruh İmparatoriçesi. Onun yerinde olsam köprüden boss haydut artı koç bininci yapardım. Onu yapmaması için bizim de bir atak yapıyor olmamız lazım. Devam edelim. Adama o fırsatı vermeyelim. Tamam. Bir boss haydut bırakabiliriz şu anlık. Oo, ama vursaydın maç bitmişti oğlum be. Neyse. Şuradan bir tomruk. Sonrasında bir iskelet. Şöyle bir çarpma. Artık durul sende. Gene de gelip vurdu. Bir Ruh İmparatoriçesi, hemen bir tomruk. Tamam, şöyle bir goblin laneti. Evrimli çarpmayı buraya atalım. Biz neredeyse sağ tarafa aldık gerçi, görüyorsunuz değil mi? Şuradan bir... Lan imparatoriçe değil. Köprüden çekecektim. Kartı yanlışlıkla attım, pardon. Bir fırın. Çok kötü bir sahne oldu bizim için. Sağdan yediğimiz hasara bakın. Bir boss haydut bırakalım. Tamam, sağdan bir şey atmamıza artık gerek bile kalmadı. Onun yerine savunmada kullansak daha garanti olur zaten. Bir de çarpma atalım, iyi oyundu diyelim. Orada yanlışlıkla Ruh İmparatoriçesi attım. Koç birinci ile şeyi çekecektik. Oduncuyu mu, hayaletimi ne çekecektik ama olsun. Japon'u dom atmayı başardık. Evet arkadaşlar, video kısa oldu deyip sövmeyin diye bir maç daha atayım dedim. Karşımızdaki adamın da dünya yirmi altıncılığı var. Umarım sağlam bir maç olur. Bol şans diyelim.
Sol taraftan bir koç binici bırakalım. Elinden nasıl olsa atıcısı çıktı. Umarım o oduncu balonlu desteği kullanmıyordur. Çarpmayı atalım, bunlar daha erken gebersin. Zaten koç binici oradan vuramaz herhalde bu saatten sonra ama. Ha, bir tane vurdu yine de fena değil. Tomruk falan atmamıza gerek var mı? Yok. Sağ taraftan bir fırın bırakalım. Boss haydutu bırakmayalım. Evet evet orospu çocuğu haklısın. Şöyle bir goblin laneti. Tamam. Şöyle arkadan bir iskeletler, ondan sonra bir tomruk. Daha fazla hasar yemeyelim. Kuleye vurmasın atıcı diye tomruğu bir, bir tık bekletip attım. İyi ki de vurmadı. Ya bir özelliğe şimdi skip atacak orayı. Soldan bir koç bininci. Atıcısı nasıl olsa dönmedi. Rahat oynayacağız. Ya işte bu oyunu belki de bu yüzden sevemiyorum arkadaşlar. Mesela bakın o kadar şey yaptık. Adam hiçbir bok yapmadı. İkinciye bile özelliği yetişebilir diyecekken bir de yetişti. Hasarda kim daha önde bırakacak onu düşünüyorum. Vallahi adam daha önde bıraktı bir de. Ya hiçbir şey yapmadı, farkında mısınız? Böyle mal mal oynadı. Amatör amatör oynadı. Ona rağmen neyse. Bak bravo diyor. Sana bravo. Senin gibi kaliteli bir orospu bir daha yetişmez. Arkadan bir fırın bırakalım. Bunlar küfür hak eden insanlar. Durduk yere insanlara toksik yapan insanlar. Ha, bunlar klavye delikanlıları bunlar yani. Evet neyse. Şimdi arkadan falan bir çıkacağım da adam atak yapmayı deneyecek mi denemeyecek mi ona bakmamız lazım. Neyse ya, denese de denemese de en kötü ihtimalde bile kule takası isteriz bakalım. O ateş ruhu da atlayacak. Fırın neredeyse cellatı öldürür. Böyle çok az bir canı kalır cellatın. Çok sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum o yüzden. Evet. Tamam şöyle bir bir de Goblin laneti bırakalım. Şunlar ölürse çok tatlı olur. Hadi. Bir özellik basalım tekrardan. Aslında çok güzel oynadık. Buraya evrimli çarpma falan buradan pek bir işe yaramaz. Yani e, İmparatoriçe ölmeyecek. O yüzden Koç Binici ile beraber İmparatoriçemizi desteklesek belki güzel bir atak çıkabilir. Devam. Evrimli çarpmayı ne olursa olsun atalım. İmparatoriçeyi belki kurtarırız diyecektim. Ucu ucuna. Uy, <laughs> kasırgadan da tek yemedi. Ya dünya yirmi altıncısıymış. Vız gelir turist gider. Baksana sen dünya birincisi olsan ne olacak? Soytarı gibi ikide bir bravo bravo. Sen de oyna biz de bravo diyelim mesela. Neden tek sen diyorsun? Bir ruh imparatoriçesi bırakalım. kırk iki saniye savunmada kalacağız arkadaşlar. Daha fazla bir şey yapmamıza bile gerek yok. Arkadan bir evrimli fırın. Sonrasında bir boss haydut bir tık önden basalım. Tamam. İlk önce bir goblin laneti. Sonrasında bir tomruk. Çarpmayı hemen atsak mı atmasak mı bilemedim. Atalım ki bizim e, imparatoriçe onunkini öldürsün. Evrimli cehennem ejderhasını öldürsün anlamında söyledim. İyi oyundu. Deyip tokmak emojimizi gönderelim. Belki şerefiyle maçı bırakır. Yok, hala oynamaya çalışıyor garibim. Tamam devam edelim. Bu imparatoriçemizi atalım. Keşke ikinci tacı da alsaydık. Böyle güzel bir üstünlük sağlayarak kapatsaydık. Günün son maçı ya bu. Bir Goblin Knight'ı hala savunma yapmaya çalışıyor. Sanki bıraksan alabileceğim o tacı. Vites topuzu götüne girsin emojimizi atalım. Bu adamın en çok çıktığı yeri merak ettim. Bu dünya yirmi altıncılığı kupa tarafında mı var acaba yoksa kraliyet turnuvasında mı? Herhalde kraliyet turnuvası tarafında dünya yirmi altıncılığı var. Yine de güzel bir başarı ama öyle çok iyi bir oyuncu gibi oynamadı. En iyi sezon üç bin yetmiş üç kurdele. Evet yine de sağlam bir oyuncuymuş ama oynadığı destede main destesi de bu yani, neyse. Bizim de destemiz böyleydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.